Hepinize yepyeni videodan merhabalar arkadaşlar, ben Mami. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte hayatınızda görüp görebileceğiniz en iyi FPS artışı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün yapacağımız FPS artışı sizlere hem Minecraft'ta hem de diğer oyunlarda yapıp veya alıp alabileceğiniz en iyi FPS'leri göstereceğim. Hem Minecraft için hem de bilgisayarınızı hızlandıracak bir şekilde göstereceğim. Bu arada yapacağımız için ilk önce söyleyeyim, hem Minecraft Sonoyuncu veya Craftrise üzerinden yapacağız. Hem de arkadaşlar GeForce üzerinden güncellemeler yapacağız arkadaşlar. GeForce ne diye sorarsanız sizin ekran kartınızın driver'ının güncellenmesi, driver ayarlanması, ekran kartınızın verimli çalışması gibi şeyler ekran kartı yani GeForce deniliyor arkadaşlar. Şimdi GeForce anlattığım için isterseniz ilk olarak başlayalım. Videoda olduğum için 148 hatta 100 üzeri hatta 150 FPS alıyorum. Şimdi ben size ayarlarını göstereceğim. GeForce ayarlarını göstereceğim. İsterseniz geçelim. İlk önce arkadaşlar GeForce dediğimiz bu program, eğer GeForce Nvidia'nın bir ekran kartı kullanıyorsanız tabi bu program sizde olacaktır veya indirmediyseniz de indiriniz. YouTube'a gelip Chrome'a gelip GeForce yazıp Nvidia deyip download deyip yani dediğimiz zaman buradan çok basit bir şekilde indirebilirsiniz ki linkini de açıklamada koyacağım. Şöyle göstereyim. Benim Nvidia'm bu şekilde. Şimdi açıyorum. Bu arada girdiğiniz zaman hem kayıt olmanız lazım ve zorunlu. Ben giriş yapıyorum. Burada benim Minecraft ayarlarım var. Tabi bunları sizlere hepsine vereceğim. Ben şimdi burada ayarlarım. Şimdi burada gösterilecek. Bu ayarları nereden edeceğiz? Optimize et gibi gibi şeyleri nereden değiştireceğiz? Mesela burada optimize et dediğimiz zaman optimize ettik. Şimdi geliyoruz arkadaşlar buraya sağ tıklayıp bakın burada işte bu arada siyah yaparsanız ilk önce söyleyeyim, ilk parttan başlayalım. Nvidia'dan sonraki ikinci en önemli şey arkadaşlar, arka planınızı boşsak yani boş ve önemli şeylerde toparlayın. Diğer fotoğrafta falan bir tane klasör atın ve arka fotoğrafı siyah yapın. Neden? Çünkü bakın alt tab yaptığımız zaman hızlı olması için alt tab yaptığımızda bu arka planda bizim için indiriyor. Yani bir yeniliyor. Yenilediği zaman arkadaşlar bu sizin hızlanmanızı veya alt tabınızı daha hızlı bir şekilde getiriyor. Siyah yapmanız ki görüntülü olması çok da bir önem taşımıyor. Şimdi GeForce'umuz ayarlarımızı gösterdim sizlere. Şimdi geldik en önemli yere, GeForce bilgisayar ayarlarına. Bilgisayar ayarlarımız açılsın. Bu arada ekran kartım şu anki video çektiğimde 1080 Ti. Bu arada ben de Rusça, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar şu an burada en alt tarafta hangisiydi? Şuydu galiba.
Evet şu. Sizde bu şöyledir. İlla şöyledir. Hatta dur. Sizde şöyledir ve şöyledir sizde. Sizde böyleyse arkadaşlar bunu en alt taraftakini getirip bunu en düşüğe getirdiğiniz zaman bakın fark ettiyseniz köşelerde çiziklenme oluyor. Normalde şöyle yaparsak bakın çiziklenmesiz HD şekilde ve buraya yaptığım zaman HD'nin bir tık altı oluyor. Biz arkadaşlar güzel görüntü ve bayağı bir FPS'i oynamak istiyorsak bunu yapmak zorundayız. Oyun çok kötü gözükmüyor bu arada, onu söyleyeyim. Normalde bir tık altı gözüküyor. O da ki eğer Minecraft oynuyorsanız Minecraft'ta da onu yükseltip aynı ayarlara HD bir şekilde getirebiliyorsunuz. Bu ve videonuzda da bayağı bir şekilde gözükecek. Bu arada kullandığım dediğim gibi Nvidia GeForce GTX 1050, ikinci ekran kartı 1080 Ti, şu an bu videoda 1080 Ti kullanmak istemedim. Burada arkadaşlar şimdi geliyoruz hangisiyle? Bu arada ben iki ekran kartı kullanıyorum. İki monitör kullanıyorum. O yüzden de biraz FPS'im düşüyor tabii ki de. Bu arada arkadaşlar şimdi şuraya gelirsek bunlar ne işe yarar diye sorursanız bakın şunu fulllediğimiz zaman arkadaşlar sonoyuncu da biliyorsunuz light biliyorsunuz ışıklandırır. Yani her yeri ışıklandıracak texture pack'ler var. Eğer bunu full bırakırsanız her yeri o kadar iyi bir şekilde ışıklı görürsünüz ki bakın normalde madenli yerlere veya böyle şeyleri çok iyi bir şekilde görürsünüz. Mesela bunu bazı arkadaşlar yani texture pack'te kullanıyor ama bu texture pack'te değil yani veya şeyde değil. Bunu genellikle %50'de kullanıyorum. Şöyle bunu %50 yapalım hadi. %50 nerede? Tamam. Bu arada arkadaşlar şimdi söyleyeyim sizlere. Şimdi şu yaptığımız ayar arkadaşlar bakın şuralarda ekranda görüyorsunuz. Yani çizikler var. Bakın görüyorsunuz, bakın şurada da çizikler var. Ki Titanium'a girdiğimizde camlarda da çizikler olacak. Bu arkadaşlar o çizikler ve sizin daha iyi bir şekilde performans alabilmeniz için çizik. Ve burada 3'te yapmıyorsunuz. Bunu böyle yapıyorsunuz ve bitti. Nvidia ayarımız buradan şöyle getirip bunu Primidat diyoruz ve evet yani onaylıyoruz. Yani burada onaylama var ve onayladıktan sonra bitiyor. Bunu buraya kapatıyoruz. Şimdi geliyoruz arkadaşlar en önemli işleme. Sonoyuncu içerisinde yapacağımız şeyler. İlk önce arkadaşlar açıklamada koyduğum benim Farkolol V1 pack'im arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için 16x pack, 16 değil 8x pack ve oyunu kaliteli bir şekilde görebileceğiniz en iyi bir texture pack'lerden biri. Şöyle göstereyim, bayağı değil. Çok kötü de değil. Onu söyleyeyim. 8x bir pack. Yani bunu kullanabilirsiniz. Benim yani tüm videolarımda gördüğünüz gibi 8x pack Farkolol ve 1 pack'im arkadaşlar. Açıklamada da bu arada söylediğim her şeyin açıklamada linki olacak. İlk önce arkadaşlar Eğer güzel bir FPS almak istiyorsanız burada video ayarlarında bunu sınırsız yapıp bunu arkadaşlar düşük almanız lazım. 5 sonoyuncu için idealdir. Şimdi geliyoruz burada grafik hızı. Bence gerçekçi istemiyorsanız hızlı yapın. Gerçekçi olursa FPS'iniz biraz daha düşer. Eğer yok ben gerçek değil de hızlı olursa daha da çok FPS'iniz yükselir. Yumuşak ışıklandırma en fazla yaparsanız yine FPS'iniz düşer. Kapalı yaparsanız FPS'iniz yine idare eder. Veya ben en az yapıyorum onu. Smooth Light'ı da ışık dediğim gibi aynı. Kullanıcı arayüz büyüklüğü. Büyüklükle şeyin FPS'in hiçbir alakası yok, onu söyleyeyim. Parlaklık full yapabilirsiniz. Bu ne? Bilmiyorum, bunu bilmiyorum. Shaders'da shader kullanmanızı tavsiye etmem dediğim gibi. Video ayarlarını details. Arkadaşlar Close'u hızlı hızlı açık. Şu an gördüğünüz her şeyi yaparsanız FPS'in tabi yükselecek. Ben size şimdi bir bir okumak istemiyorum. Bunları bakın şey yapabilir. Animasyonları full kapatın. Yani full kapatın, gereksiz yere animasyon yani. Mesela 10 yapayım. Bu arkadaşım mesela veya ben de şu an dönen şeyin görmesi benim FPS'imi yükseltecek. Ama şimdi bunu videodan, animasyonlardan off yapıp bunu en aza getirdiğimizde bakın FPS'imiz daha da çok yükseliyor. Şimdi ayarlara gelip sohbet ayarlarından arkadaşlar şunu biraz küçültün veya sohbeti kapatırsak, bunlar gibi şeyleri kapatırsak FPS'imiz daha da yüksek olacak. Bunu söyleyeyim. Bugün sizlere yapabileceğimiz en büyük bir FPS'i göstereceğim için sizlere en şeyin düşüğünü göstereceğim. Bunları kendinize göre yapıp ayarlayabilirsiniz tabii ki de. Görüntülü falan bunların hepsi açık. Şimdi geldik arkadaşlar benim şeylerime. Bugün size en şey yaptığınız için şimdi sonoyuncu client'in karakter şeyi var. Mod yönetimi var. Bunlardan hepsini kapatırsınız. Bu arada bunlar tabii ki FPS'imizi düşürüyor. Ben sadece FPS açık bırakacağım. Şimdi şunlardan şunları kapatıyoruz ve sizlere bugün göstereceğim. Tabii bunlar sizin FPS'inizi de bayağı düşürüyor. Bu arada burada insanlar olduğu için hayvan kadar verim düşüyor. Şimdi kapattığımızda FPS'imiz pat diye yükseldi. Gördüğünüz gibi NPC'lerdir, diğer şeylerdir. Gördüğümüz için arkadaşlar bizim FPS'imizi bayağı düşürüyor bu. İsterseniz yeniden açayım. Bakın FPS'imiz yine yüzde düşüyor. Lobby'de genellikle bunu kapalı saklayın ki FPS'iniz bayağı bir yüksek olsun. Bunu Titanium'da da, CraftRise'da da her yerde bu yapabilirsiniz. Bu her yerde var, onu söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar en düşük yaptığınız zaman FPS'imiz böyle 2 chunk'lı veya şimdi bunu sınırsız yapıp şunu mesela 4 chunk'a yaptığınızda da çok iyi bir FPS bir şekilde alabiliyorsunuz. 400 gibi gibi şeyler alabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ben genellikle 8 chunk dönüyorum. Tabii bilgisayarım biraz iyi olduğu için.
Şimdi arkadaşlar yapabileceğimiz şeyler bitti mi? Bitmedi. Şimdi ben bunu sıfır yaptım. Bakın hatta şu an 900 FPS görüyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi yapacağımız şeyler şunu şöyle küçük küçüğe alıp, tamam mı? Şöyle bakıp şuraya F1 derse arkadaşlar 1000 FPS'i geçiyor. Mesela F1'e basıp şimdi şöyle boş monitörü bıraktığımız zaman 1800 gördüm ben. Gibi şeyler kullanabilirsiniz arkadaşlarınıza, böyle hava atabilirsiniz ama gerek yok. Eğer böyle kullanmak istiyorsanız böyle de 2 chunk'ta veya 4 chunk gibi chunk'larda da oynayabilirsiniz. 4 chunk'ta tabi bayağı ideal eden bir chunk'tır. Şimdi isterseniz FPS testimize geçelim. Biz ilk önce Skywars FPS testine geçmek istiyorum. Skywars'ta acaba kaç FPS alıyoruz? Skywars büyük bir map çıktı. Ben biraz küçük bir map oynamak istiyorum. Şöyle, evet. Bu haritada biraz büyük ama olsun. Şu an aldığımız FPS arkadaşlar, daha demin 100 FPS alırken şu an Skywars'ta 600 FPS alıyoruz ki bu bayağı iyi bir FPS sayısı. Şimdi geliyoruz buradan, ben biraz oyunun sesini de sizlere vermek istiyorum. Şöyle bunları aldık, kullandık. Şöyle ben buradan gelip şunu kullanmak istiyorum. Arkadaşımız da öldü. Şu an 0 bir FPS drop yiyoruz. 0 bir kasımı bir şekilde oynuyorum. Bu arada yorumlarda yapamayan arkadaşlar açıklamadaki Discord sunucumuza gelerek oradan benden nasıl yapılır gibi gibi şeyleri, yapamadıkları şeyleri benden sorabilirler. Mesela bazı arkadaşlar GeForce ayarlarını yapamayacak ki niye Rusça olduğu için. Sadece GeForce ayarlarında zorluk olabilir ama diğer ayarların hiçbirisinde zorluk yok. Diğerleri de full sonucu üzerinde yapılan bir ayarlar arkadaşlar. Dediğim gibi bunu CraftRise içinde istiyorsanız CraftRise içinde göstereceğim şimdi. Bir Skywars'ımızın FPS'ini göstereyim ben size. Gösterirken de bir yer bir oyun girdik. Arkadaşım oldu. Öldü galiba. Bilmiyorum. Görmedim. Burada da çok iyi bir PvP dönüyor. Bu arkadaşımızı keselim. Şöyle bir arkadaşımızı bir hızlı bir şekilde kesmek istiyorum. Evet. Keserken öldük mü? Ölmedik. Bence ölmeyiz. Değil mi? Evet. Ölmeyiz. Biraz kaçarız. Buradan yemeğimizi yeriz ve yaşarız yani. Onun arkasındaki adamı evet öldürdüm. Bu arkadaşı da öldürdüm. Evet. <laughs> Burada biraz boş yapmalar başlıyor arkadaşlar ama arkadaşımız makro açmış. Evet, biz de öldük. Evet, biraz iyi oynayarak öldük. Arkadaşlar gördüğünüz gibi FPS'i böyle. Şimdi Titanium FPS'imizi gösterelim.
Titanium'e girdik. Ben bir spawn çekeyim. Spawn ayarlarımı göstereyim. Burası bir 49 KD'yim arkadaşlar. 49 KD'imde aldığım FPS şu an 300. Çok iyi bir FPS. Sizler de böyle 300 hatta 400'ü gördüm şu an. 500. Kendi bir yani şu an Streamlabs arkadaşlık olmasaydı daha da çok FPS alacağımı o kadar emindim ki söyleyeyim size. Lobide de bu ana lobide şu an burada 200. Biraz şu taraflara gittiğimizde 300, 400, 500 arası kalkıyor arkadaşlar. Şu an hatta 500'ü gördük bile. Hatta 800'ü görürüz şuraya gidersek belki. Yani gibi gibi FPS'leri alabilirsiniz. Şimdi isterseniz CraftRise'e geçelim. CraftRise'da şu an 120-150 FPS alıyoruz ki hiçbir şeyimiz şu an ayarlı değil. Şimdi CraftRise'e geldiğimizde buradan Texture Pack var mı? Texture Pack, Texture Pack. Burada en iyi, en fazla FPS'e getiriyoruz. Kaydet. Niye arkadaşlar söyleyeyim. Fazla FPS almak istiyoruz. Kaliteli değil. Fazla FPS almak istiyoruz. En önemli olanlar şeylerden bir. Kaynak paketlerinden fark ve 1. Şimdi burada yapacağımız şeyler aynı. Burada kozmetik ne? Mod ayarlarıydı galiba. Aynen, mod ayarlarından şeyleri, efektler var. Mesela efektleri kısıyoruz. Kendi ismini göster gibi gibi şeyleri kısıyoruz. Tamam, zorundaymış bu. Danslar kapalı. Şimdi arkadaşlar buradan geliyoruz. Buradan video ayarları, animasyonların hepsi kapalı. Tam bu galiba bizim şeylerde eşit geliyor. Şu an CraftRise'de aldığım FPS şu an video ayarları sınırsız ve orada da 5 FPS oynamıştık CraftRise sonuncuda da. Burada da oynayalım. Şu an buranın lobisinde aldığım FPS arkadaşlar, burada insanlar gözüküyor. Kapatmak yok galiba. Aynen. Kapatma olsaydı daha da çok FPS alabilirdiniz ki burada bir tek insanların FPS'i düşünmemiş gibi geliyor bana. Tabii ben burada şeyim. Burada 800, 700 hatta 800 FPS galiba yükseliyor şimdi. 800, 900 gibi FPS almayı gördüm şimdi. Şimdi bakalım The Kingdoms gelecek, görmedim ama bilmiyorum. Şimdi Skywars'a gireceğiz. Bakalım Skywars'ta kaç FPS almış olacağız. Bu arada CraftRise mı, Sonoyuncu mu gibi gibi oyunların oynanış videolarını, karşılaştırma videolarını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve Discord'dan bana ulaşarak yazabilirsiniz. Arkadaşlar burada da FPS aynı galiba değil mi? Aynen. Burada bir tık üst arkadaşlar ama burası biraz OP. Ben beğenmiyorum OP bir Skywars'ı. OP bir Skywars. Gereksiz. Biz burada bir emekli bir oyun oynuyoruz. Şu an bakın. Şu arkadaşımızı kesmek zor olmayacak gibi bize. Ben ne yapıyorum? O kadar hitlere alışık değilim ki. Adam mesela beni şimdi öldürecek. Hitim yok.
Evet, öldük. <laughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada da Skywars'ta 300 gibi bir FPS alabiliyorsunuz. Buranın büyük bir oyunu hangisiydi? Skyblock'tu galiba. Bakayım buradan. Bir Analobi'ye bir dönelim. Orada bakalım. En iyi FPS, en çok oynanan oyun hangisi? Bakalım burada Bedwars 3000 kişi oynuyor. Bayağı çokmuş bu arada. Skywars'ta 1000 kişi. Diğer oyunlarda ne var? Bakalım Survival, Skyblock 2. En çok oynanan yani mini games'lerden biri Skyblock 2'ymiş. Skyblock 2'de kaç FPS alacağız çok merak ediyorum. Aa, çok iyi bir şeymiş lan bu. Şurada da arkadaşlar aldığımız FPS 200 FPS lobisinde. Mesela is spawn dediğimizde kaç FPS alacağımızı burada zaten Skyblock'ta hayvan kadar FPS almamız zaten muhtela. Hatta buradan şöyle F1 yapıp şöyle zoomladığımız zaman, hatta şuradan ayarlayıp şunu böyle yapıp şöyle yaptığımız zaman zaten burada rahat 2K görürüz. Evet, 2K gibi bir şey gördük burada dediğim gibi. Çünkü burada Skyblock almamız muhtela. Hatta 2K'da gördüğünüz gibi gördük. Dediğim gibi arkadaşlar bu videonun sona kadar izleyip yaptığım şeyleri yapan arkadaşlar illa bir FPS'inizde 2 kat veya 1.5 kat gibi artış görebileceksiniz. Yani minimum 200 FPS üzerinde oynayacağınızı söyleyeceğim. Dediğim gibi en önemli şeylerden biri arkadaşlar ana ekranın simsiyah ve GeForce ayarlarınız olması lazım. Arkadaşlar GeForce ayarlarımı da biliyorsunuz, ben şimdi buraya girdiğimde şöyle göstereyim. Burada Minecraft seçeneklerinde şimdi aşağıda koymuştum, linkini indirebilirsiniz. Şöyle bir gelsin. Burada giriş sayfasında oyunlarımda sonoyuncu işte Minecraft'ı gösterip, çünkü genellikle hepsinin ana paneli Minecraft üzerinde geçiyor. Şu ayarlarım arkadaşlar şimdi yani göreceksiniz nasıl yapılır falan Discord'umda GeForce odasında arkadaşlar görebilirsiniz. Buraya kadar izleyen herkes de elinize sağlık. GeForce odası işte GeForce odasında bakıp görüp oynayabilirsiniz. Ne oldu lan? CraftRise mi çöktü? Evet, CraftRise galiba çöktü. Çok FPS aldığımız için. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir tanesiniz. Bay bay.